Herkese merhaba arkadaşlar. KPSS Güncel Bilgiler serimize devam ediyoruz. Eğer hazırsanız başlayalım. Dersimiz vatandaşlık, konu güncel bilgiler. Herkese başarılar. Birinci soru, Nobel ödülünü almaya hak kazanan ilk kadın bilim insanı kimdir? A. Selma Lagerlöf, B. Marie Curie, C. Bertha von Suttner, D. Grazia Deledda, E. Ada Lovelace. Evet, cevabına bakalım. Nobel ödülünü almaya hak kazanan ilk kadın kimmiş? B. Maria Curie. Arkadaşlar, Maria Curie 1903 yılında Nobel Fizik Ödülü, 1911 yılında da Nobel Kimya Ödülü'nün sahibi. Ayrıca radyoloji biliminin kurucusu. Nobel ödülünü alan ilk kadın, aynı zamanda bu iki ödülü iki kere alan ilk bilim insanı olmuştur Maria Curie. Diğer soru, Altın Palmiye Sinema Ödülü hangi film festivalinde verilmektedir? Berlin, Altın Portakal, Cannes, Austin, Emmy. Evet, cevabına bakıyoruz. Cevabımız C. Cannes. Kitab-ı Zic adlı eserinde astronomi cetvelleri hazırlamış, Batı dünyasında Albategnius adıyla bilinen ünlü bilim adamı kimdir? Kopernik, Ali Kuşçu, Battani, Galileo, Gazali. Evet, cevabımız neymiş? Kitab-ı Zic adlı eserin sahibi kimmiş? C. Battani. Diğer soru, dünya tarihinde ilk fotoğrafı 1826'da çeken kişi kimdir? A. Joseph Francia, B. Jose Mourinho, C. Joseph Sanchez, D. Joseph Photo, E. Joseph Nicephore Niepce. Evet, bakalım dünya tarihinde ilk fotoğrafı çeken kişi kimmiş? Cevabımız E. Joseph Nicephore Niepce. İsimleri bile çok garip ya. 1826 veya 1827'de Joseph Nicephore Niepce ışığa duyarlı bir levha üzerinde kalıcı görüntüler elde etmeyi başarır. Niepce'nin görüntüsü 8 saat boyunca ışıklanmış. Fotoğraftaki adam büyük ihtimalle fotoğraf değil, tam olarak bilinmiyor. Öylesine bunu yapıştırdım. Fakat bu adam belli bir yöntemi elde edememiştir ve daha sonrasında vefat etmiştir. Bu adamdan sonra gelen bilim adamları bu yöntemi elde etmişlerdir. 1863 yılında kullanıma giren, dünyanın en eski yeraltı ulaşım sistemi olarak bilinen ilk metro hangi şehirde kullanılmaya başlanılmıştır? Paris, New York, Londra, Berlin, Tokyo.
Bakalım ilk metro hangi şehirde kullanılmaya başlanmış? Londra'da kullanılmaya başlanmış. 1863'te hizmete açılan Londra metrosu dünyanın en eski yeraltı ulaşım sistemlerinden biridir. 400 kilometrelik uzunluğuyla Şangay metrosundan sonra dünyanın en uzun ikinci metrosu olarak bilinen hat 270 istasyondan oluşuyor. Londra metrosu. 1444 yılında Afrika'nın en batı ucunu keşfeden Ümit Burnu'nu bugünkü Senegal kıyılarına ulaşan ünlü denizci kimdir? Amerigo Vespucci, Magellan, Elcano, Bartolomé Diaz, Kristof Kolomb. Bakalım kimmiş? Cevabımız Bartolomé Diaz. 1444 yılında Afrika'nın en batı ucunu keşfetmiş. Diğer soru. Büyük Okyanus'a seferi esnasında okyanusu çok sakin gördüğü için Pasifik yani sakin ismini veren, ayrıca Güney Amerika'da keşfettiği boğaza kendi ismi verilen Portekizli denizci kimdir? Amerigo Vespucci, Magellan, Elcano, Bartolomé Diaz, Kristof Kolomb. Evet, Portekizli denizci kimmiş? B. Magellan. Dünya üzerinde bilinen en derin nokta hangisidir? A. Kubera Mağarası, B. Mariana Çukuru, C. Bentley Çukuru, D. Cehennem Obruğu, E. Hazar Gölü. Dünya üzerinde bilinen en derin nokta hangisiymiş? B. Mariana Çukuru. Mariana Çukuru dünya üzerinde bilinen en derin noktadır. En derin noktası yaklaşık 10.994 metre. Uzunluğu 2500 kilometre civarında, genişliği ise 69 kilometredir. Mariana Çukuru. Türkiye'nin en uzun karayolu ağına sahip olan il hangisiymiş? A. Eskişehir, B. Ankara, C. İstanbul, D. Kocaeli, E. Konya. Evet, Türkiye'nin en uzun karayollarına sahip olan il hangisiymiş? Bakalım. E. Konya. Türkiye'nin en uzun karayolu ağına sahip olan il. Bunu da unutmayalım. Arkadaşlar videomuz bitti. Umarım faydasını görürsünüz. Herkese başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.